Tükendi boşuna koca bir ömür. Gençliği çaputa, çula harcadık. Ne öğüt dinledik ne de bir emir. Put yaptık parayı, pula harcadık. Hırsımız özgürdü, kanaat hapis. Kula kulluk etti, doymadı nefis. Sureti süsledik, içimizse pis. Kim bilir, kim bilir kaç yanlış yola harcadık. Günler sayılıydı, ölüm habersiz. Neler kovaladık biz yerli yersiz. Kefene sığmayan ucuz değersiz. Makama, mevkiye, mala harcadık. Faize bulaştık, korkmadık haktan. Davulun sesi hoş geldi uzaktan. Azdan az gittiyse çok gitti çoktan. Tüketim denilen sele harcadık. Gelse muhtaç olan kapıdan kovduk. Yüzüne güldüysek ardından sövdük. Vermeyene kızdık, verene övdük. Kardeşi ahbabı bile harcadık. Ne kadar kazansak az geldi bize. Dert elin derdiyse vız geldi bize. Yılana sarıldık, düştük denize. Çıkmaz sokaklarda çile harcadık. Cennet hayal ettik, köşk aradık. Sahte simalarda aşk aradık. Ram olduk dünyaya, meşk aradık. Sevdayı bülbüle, güle harcadık. Hakikate yumduk gözlerimizi. Secdeye koymadık yüzlerimizi. İnançsız sistemler kandırdı bizi. En yüce saygıyı kula harcadık. En yüce saygıyı kula harcadık.